iki ve yirmi dördün en küçük ortak katını bulalım. Arkadaşlar yine burada asal çarpan algoritmasını kullanacağız. Neden onu kullanıyoruz arkadaşlar? Çünkü bize zaman lazım ve bu da bize arkadaşlar zaman kazandırıyor. Diğer türlü bayağı vaktimizi alır. Tek tek yazdığımızda. on iki ve yirmi dördü yan yana yazıyoruz değerli arkadaşlar. Asal çarpanlarına başlıyoruz ayırmaya. Yalnız burada bir kolaylık var arkadaşlar. Artık biz ne yapacağız? Yuvarlak içine almayacağız. Çünkü biz ortak katını bulacağımız için arkadaşlar direkt başlıyoruz ikiden bölmeye. on iki ikiye böldük altı, yirmi dördü ikiye böldük on iki değerli arkadaşlar. Tekrar ikiye bölersek altıyı üç, on iki ikiye bölersek altı. Tekrar ikiye bölmeye devam ediyorum çünkü altı bölünür. üç, üç bölünmediği için aynı yazdım arkadaşlar. Şimdi tekrar geçtim üçü. üçe böldüm bir, üçe böldüm bir. Evet arkadaşlar on iki ve yirmi dördün ekoku, yani şöyle yazarsak pratik olarak ekok on iki yirmi dört eşittir. Nedir arkadaşlar? Buradaki sayıların çarpımı. Yani kaç tane ikimiz var? üç tane. iki üzeri üç çarpı kaç tane üçümüz var? bir. Evet değerli arkadaşlar o da sekiz çarpı üç, o da eşittir yirmi dörttür. Evet. Yani bu sayı on iki ve yirmi dördün en küçük ortak katı kaçmış arkadaşlar? yirmi dört. Evet. Bunu değişik bir şekilde de gösterebiliriz. Sayılarımız çok büyük olmadığı için. on ikinin katlarını alırız arkadaşlar. on iki, yirmi dört, otuz altı diye gider arkadaşlar bakın. Hani bir ispatı gibi de düşünebilirsiniz şu anda yaptığım işlemi. Gelelim yirmi dördün katına arkadaşlar. yirmi dördün katı nedir? yirmi dört, kırk sekiz, yetmiş iki diye gider arkadaşlar. E, bize ne diyordu arkadaşlar? Bakın ifademize bir daha bakalım. En küçük ortak kat. Bakın burada şunu devam ettirelim. Tabi görmemiz açısından. on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz değerli arkadaşlar. altmış. Burada da bir tane daha yetmiş iki var. Evet. Şimdi baktığımız zaman normalde burada ne var? yirmi dört var. yirmi dört var. Ortak olan ne var? kırk sekiz var arkadaşlar bakın. kırk sekiz var. yetmiş iki var. yetmiş iki var. Değerli arkadaşlar baktığımız zaman aslında bayağı bir ortak katı var. Ama biz niye yirmi dördü alıyoruz arkadaşlar? Çünkü bize en küçük ortak kat diyor. E buradaki en küçük ortak katımız kaçmış? yirmi dört. Bu da bu sorunun bir ispatı gibi oldu bizim için. Evet. Dediğim gibi biz daha çok neyi kullanacağız arkadaşlar?
Asal çarpan algoritmasını kullanacağız. Evet, bizim için önemli olan zamandan kazanmak ve doğru sonuca ulaşmak. Evet arkadaşlar, değişik bir soru tipiyle daha devam edersek, bakın bizi şaşırtmacı bir soru var. Evet. Sorumuz şu şekilde arkadaşlar, bakın A, B demiş. Evet. C, D, D, E. Pardon, şurada bir hata var. Hemen düzeltelim. Evet. Şurası D. Evet. Şurası arkadaşlar E. Şurası bir. Şurası tekrar E. Şurası bir. Evet. Değerli arkadaşlar, burada da hemen ikiye bölmüş arkadaşlar. ikiye bölmüş arkadaşlar. Evet. Burada arkadaşlar üçe bölmüş. Evet. Burada da beşe bölmüş. Evet. Bize neyi soruyor arkadaşlar? Bize burada sorulan soru ekok A B. Evet. A ve B'nin ekoku kaçtır? Arkadaşlar burada şu hataya düşmeyelim. Onu not olarak hemen yazıyorum. Bakın not. Değerli arkadaşlar, bize kesinlikle burada A ve B'yi sormuyor bakın. A ve B'yi bulmayacağız. Evet. A ve B bulmayacağız. Çünkü bize arkadaşlar burada A ve B sorulmuyor. Ekok soruluyor bakın direkt. O zaman ne yapacağız? Değerli arkadaşlar çok basit, gördüğünüz gibi zaten bize burada sayıları vermiş. Evet, A ve B sayısının asal çarpanları zaten belli değerli arkadaşlar. iki, iki, üç ve beş. Biz sadece bunları çarpacağız arkadaşlar. Çarptığımız zaman dört çarpı, şunları ikisini bir çarparız. Şu üç ile beşi de bir çarparsak dört çarpı on beş eşittir arkadaşlar altmış. Gördüğünüz gibi burada bir şaşırtmaca mı diyelim, tuzak mı diyelim arkadaşlar. Bir hemen dikkat edersek bize ne sorulduğuna bakarsak soruyu arkadaşlar çok rahat cevaplarız. Evet, bize burada ekok soruluyor ve ekokun değerleri verilmiş arkadaşlar. Cevabımız altmış olacak diyoruz. Evet. Diğer bir örneğimizle devam ediyoruz arkadaşlar.
K sayısı verilmiş. iki çarpı beş üzeri üç çarpı on bir üzeri iki. Evet, L sayımız verilmiş. iki üzeri iki çarpı beş üzeri bir çarpı on bir. Ve bize neyi soruyor? Ekok K L. Ekok K L kaçtır? Değerli arkadaşlar, bu sorunun bir önceki soruda EBOB versiyonunu çözmüştük. Şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar burada da ekok soruluyor. Ekok'ta da değerli arkadaşlar şunu yapacağız bakın. Çok basit, çok basit. Üssü büyük olanları alacağız. Üssü büyük olanları değerli arkadaşlar. Demin üssü küçük olanları almıştık ya. Şimdi iki üzeri bir var, iki üzeri iki var. Yani kümeler konusundan hatırlarsanız o onu kapsıyor. Yani bu daha büyük olduğu için büyük olanları alacağız. Buradan da bunu alacağız. Ortak olduğu için. Ve buradan da arkadaşlar on birin karesini alacağız. Yani ekok K L kaçtır değerli arkadaşlar? Baktığımızda iki üzeri iki, beş üzeri üç çarpı on bir üzeri ikidir. Evet arkadaşlar, şimdi en önemli kısma geldik. O da nedir? EBOB ve EKOK problemleri. Evet, EBOB ve EKOK problemleri. Bu da arkadaşlar yine öğrencilerin en çok zorlandığı bir konu. Ama burada arkadaşlar şunu yapacağız biz. Önce EBOB problemleri hangileridir? EKOK problemleri hangileridir? Biz bunları arkadaşlar öncelikle yazacağız. Sonra problemlere geçeceğiz bakın. Öncelikli olarak değerli arkadaşlar, EBOB problemleri hangileri, EKOK problemleri hangileri? Onu yazalım. Evet. EBOB problemleri. Değerli arkadaşlar, EBOB problemleri verilen ifadede büyükten küçüğe anlamı varsa, evet. EBOB problemleri neymiş? Verilen ifadede, verilen ifadede arkadaşlar büyükten küçüğe anlamı varsa, büyükten küçüğe anlamı varsa. Evet arkadaşlar, ne demek istiyoruz? Şöyle bir büyük bir top çizersek. Onu küçük küçük arkadaşlar büyük bir baloncuk düşünelim ya da küçük küçük baloncuklara ayırdığımızı düşünelim. İşte değerli arkadaşlar, EBOB problemlerinin temel mantığı bu. Büyük bir parçayı küçük parçalara ayırıyoruz. Hangi tür problemler EBOB problemleridir? İsterseniz onları da yazalım arkadaşlar.
Karşılaştığımızda direktmen bize ipucu verecektir. Yani hemen hangisini kullanacağımızı görmüş olacağız değerli arkadaşlar. Evet, baktığımız zaman kesme, ayırma, hemen yazalım. Kesme, ayırma, değerli arkadaşlar, doldurma, boşaltma, doldurma, boşaltma. Evet arkadaşlar, başka neler var? Gruplandırma yine. Evet. Bidonlardan şişelere, bu da önemli. Bidonlardan şişelere. Evet, bidonlardan şişelere, torbadan poşetlere. Evet, torbadan poşetlere. Evet, bu tür sorular arkadaşlar EBOB sorularıdır. Evet, şimdi bunlar EBOB sorusu. EKOK sorusu nelerdi? Bir de onlara bakalım değerli arkadaşlar. EKOK sorularımıza şöyle bir bakalım hemen. Evet. Bir de EKOK problemleri diyelim. Daha sonra da problemlerimize geçeceğiz arkadaşlar. Evet. EKOK problemleri. EKOK problemleri. Değerli arkadaşlar, verilen ifadelerde, bakın verilen ifadelerde, evet, verilen ifadelerde küçükten büyüğe anlamı varsa, evet, küçükten küçükten büyüğe anlamı varsa EKOK problemi kullanılır. Evet. Verilen ifadelerde küçükten büyüğe anlamı varsa EKOK problemi kullanılır. EKOK problemidir daha doğrusu. Evet, EKOK problemidir diyelim, yeterli. Evet. Hangi tür problemler EKOK problemidir? Hemen onu da şöyle tekrar edelim. Üçerli, beşerli gruplara ayırma. Evet. Gruplandırma diyelim. Gruplandırma. Evet. Üçerli, beşerli gruplandırma. Fındık fıstık sorusu. Fındık, fıstık. Arkadaşlar. Otobüs, vapur.
Otobüs, vapur, çalar saat arkadaşlar. Nöbet sorular arkadaşlar yine. Onlar arkadaşlar EKOK problemleridir. Evet. Arkadaşlar şimdi sorulara hemen başlayabiliriz. Evet, ilk örneğimiz şu şekilde olsun değerli arkadaşlar. Bakın iki tane çuvalımız var. Şöyle hemen çizelim. Evet. Şu şekilde değerli arkadaşlar iki tane çuvalımız var. Ve bu çuvallarımız unlarla dolu arkadaşlar. Birisi kırk sekiz kilogram un var birinde. kırk sekiz kilogram un birinde. Diğerinde de altmış kilogram un var arkadaşlar. Evet. Sorumuz ne diyor bakın. Sorumuz şu şekilde. Birbirine karıştırılmadan. Yazalım hemen. Birbirine karıştırılmadan. Birbirine karıştırılmadan. Hiç artmadan. Bakın. Hiç artmadan. Birbirine karıştırılmadan, hiç artmadan eşit büyüklükte poşetlere konulacaktır. Eşit büyüklükte poşetlere konulacaktır. Poşetlere konulacak diyelim. Konulacak. Evet. Değerli arkadaşlar bize ne diyor? Konulacak. İki soru var arkadaşlar burada. Bakın. Birisinde diyor ki A şıkkı. Arkadaşlar poşet en fazla kaç kilogramlıktır? Poşet en fazla kaç kilogramdır? Evet değerli arkadaşlar, önce bunu çözelim. Sonra B şıkkına geçeriz. Evet. Biz burada yine arkadaşlar baktığımız zaman neyi kullanacağız? Önce ona bakalım. Değerli arkadaşlar biz burada çuvallarımızdaki unu küçük küçük arkadaşlar poşetlere ne yapacağız? Hiç artmadan arkadaşlar ve birbirine karıştırılmadan böleceğiz. Büyük parçayı küçük parçalara ayıracağız. Ne demiştik arkadaşlar o zaman? EBOB demiştik. Yani arkadaşlar en büyük ortak böleni bulacağız. Arkadaşlar hemen kırk sekiz ve altmışın kırk sekiz ve altmışın E B O B'unu bulalım. Değerli arkadaşlar ne yapıyorduk? En küçük asal sayıdan başlıyorduk. Arkadaşlar bölerek gidiyorduk. Ama burada şuna dikkat edeceğiz. Asal sayımız ikisini de bölüyorsa hemen yuvarlak için alıyorduk değil mi? kırk sekiz ikiye böldük yirmi dört arkadaşlar. altmış ikiye böldük otuz.
İkisini de böldüğü için yuvarlak içine aldık tabii ki. Tekrar ikiye bölersek arkadaşlar on iki. Tekrar ikiye bölersek on beş. Bakın bu da ikisini böldü. Tekrar yuvarlak içine aldık. Şimdi ikiye bölünen var mı? Var. on iki ikiye böldük altı. on beş bölünmez arkadaşlar. ikiye böldük üç. on beş bölünmez arkadaşlar. üçe bölersek bir. on beş üçe bölersek beş. Arkadaşlar ikisini de böldüm mü? Evet. Geriye ne kaldı arkadaşlar? beş kaldı. beşe böldük bir. Arkadaşlar bakın A şıkkında poşet en fazla kaç kilogramlıktır diyordu. Burada E B O B'u soruyordu bize. Ve biz de diyoruz ki arkadaşlar burada E B O B kaçtır? E B O B eşittir. Değerli arkadaşlar buradaki sayıların çarpımıdır. iki çarpı iki çarpı üç. O da eşittir arkadaşlar. dört kere üç on iki. on iki kilogramdır. Evet. Demek ki bizim bir poşetimiz arkadaşlar on iki kilogram undan oluşacak. Evet. Hemen B şıkkına geçelim değerli arkadaşlar. Bizim çuvalımız burada kalsın. Poşetimizin arkadaşlar kaç kilogram aldığını da bulduk. Poşetimiz neydi? on iki kilogramlıktı. İsterseniz belki lazım olur. Şöyle yapalım hemen. Biz küçük poşetlerimizi arkadaşlar şöyle on iki kilogram diye yazalım. on iki kilogram bir tane poşetimiz. Evet. B şıkkımızdaki soruyu da hemen yazalım arkadaşlar. En az kaç poşet gerekir diyor. Evet. B şıkkımız arkadaşlar şu. En az kaç poşet gerekir? Evet. B şıkkımız bu. Değerli arkadaşlar burada ne yapacağız? Bir poşetimiz bizim on iki kilogram zaten belli. O zaman her bir çuvalın kaç poşet gerekli onu bulalım. kırk sekiz kilogramlık unumuzu arkadaşlar on iki kilogramlık poşetlere paylaştırırsak kırk sekizi on ikiye bölersek değerli arkadaşlar buradan dört çıkar. dört poşet burada ihtiyacımız var. Daha sonrasında altmış kilogram unumuzu da arkadaşlar on iki kilogram poşetlere tekrar bölersek, evet bakın altmış bölü on iki o da eşittir beş poşette buradan ihtiyacımız var. Bize en az kaç dediği için dört ile beşi topladık. Değerli arkadaşlar toplam dokuz poşet ihtiyacımız var. Evet. Cevap ne olacak burada? dokuz poşet olacak. Evet arkadaşlar. EBOB EKOK sorularının ilki buydu. Evet. Diğer sorularla devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, diğer sorumuz şu arkadaşlar. sekiz ve on iki sayılarına bölündüğünde hemen yazalım. sekiz ve on iki sayılarına bölündüğünde üç kalanını veren üç basamaklı en küçük sayı kaçtır? sekiz ve on iki sayılarına bölündüğünde üç kalanını veren üç basamaklı üç basamaklı en küçük sayı kaçtır? Evet arkadaşlar bakın sekiz ve on iki biri bir biri de iki basamaklı sayı. Bize ne diyor? Arkadaşlar bunlara bölünecek bir sayı diyor. Yani büyük bir sayı üç basamaklı sayı olacak ve üç kalanını verecek. Arkadaşlar küçük parçalardan nereye gidiyoruz? Büyük bir parçaya. O zaman neyi kullanacağız arkadaşlar? Aslında ne sorusu bu? Arkadaşlar baktığımızda evet, ekok sorusu. Evet, gören arkadaşlarımızı alkışlıyoruz burada. Evet, şimdi geldik arkadaşlar sekiz ve on iki sayılarına bölündüğünde üç kalanını veren dediği için şöyle yapalım hemen. sekiz ve on ikinin nesini bulacağız? Ekokunu arkadaşlar. Bakın bu sefer çok aşırı dikkat etmeden, yani yuvarlak içine almayacağımız için direkt bölerek gidiyoruz arkadaşlar. sekizi ikiye bölelim. dört. on ikiyi ikiye bölelim. Arkadaşlar altı. Tekrar ikiye devam edelim. dördü ikiye böldük iki. altıyı ikiye böldük üç arkadaşlar. ikiye bölünen sayımız hala var. iki ikiye böldük bir. üçü arkadaşlar aynen yazarız tabii ki burada. Tekrar üçe böleriz. bir. Evet arkadaşlar ekok sorusuydu. Ve biz burada ne yapacağız şimdi? Hemen yazacağız. Ekok arkadaşlar. Hemen şurada parantezlerimizi alıverelim şöyle. Evet. Ekok sekiz ve on iki. sekiz ve on ikinin arkadaşlar ekoku kaçmış? iki çarpı, isterseniz üstü olarak yazalım. ikinin üçüncü kuvveti çarpı üç. Yani sekiz çarpı üç eşittir yirmi dört. Bu cevap mı? Hayır arkadaşlar, cevap bu değil. Çünkü bize diyor ki arkadaşlar bu sayılara bölündüğünde üç kalanını veren üç basamaklı en küçük sayı diyor. E o zaman ne yapacağız? O zaman arkadaşlar biz yirmi dört sayısının arkadaşlar katlarına bakacağız. E kaç katını alırsak üç basamaklı sayıya ulaşırız. Biz arkadaşlar yirmi dört sayısının arkadaşlar beş katını alırsak değerli arkadaşlar bakın kaç eder? yüz yirmi. Evet. Demek ki bizim arkadaşlar yirmi dört sayımızın en küçük üç basamaklı katı kaçmış? yüz yirmi. Ama bize diyor ki arkadaşlar bakın bu sayılara yani sekiz ve on ikiye bölündüğünde üç kalanını verecek. Biz yüz yirmiyi sekize ve on ikiye ne yaparız? Tam olarak böleriz arkadaşlar. Kalan üç dediği için ne yapmamız gerekiyor? Tabii ki üç eklememiz gerekiyor. Evet.
Arkadaşlar yüz yirmiye de üç eklersek ne yapar? Cevabımız yüz yirmi üç olur arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, EBOB ve EKOK'la ilgili birer tane soru çözdük. Bununla ilgili bayağı bir soru çözmemiz gerekiyor değerli arkadaşlar. Onu da diğer dersimize çözeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere.